Ben de öldüm buna ya.
Belki ya.
Beş eleme hadi bakayım. Arkadaşlar Görkem daha üçmüş, ben de beş. Oo, altı eleme. Çok güzel. Az.
Yok. Amına.
Yedi eleme. Görkem seni vuranı öldürdüm.
Ben üçüm.
Yedi. Arkadaşlar bir türlü ölmüyorlar. Bomba atacağım ben oraya. Görkem çekil, beni koru, bomba atacağım.
Ben de. Ben attım bile.
Tamam ben oraya attım şu an. Hiç ellemeyin kankalar. Hayır abi, hayır abi, ölmek istemiyorum. Ya abi ya. Arkadaşlar öldüm. Öldüm, çok fena öldüm. O bitti lan. Sen bittin ha. Beni vurarsın ha. Sen bittin.
Ay siz nasıl kayıyorsunuz?
Oo, sekiz eleme sen de Görkem.
Ya daha üç ya.
on eleme yapacağım arkadaşlar sizin için. on eleme. on eleme ne kardeşim be? sekiz eleme var şu an. Şimdi arkadaşlar bakın kim nasıl dönecek vuracağım. Bak. Bak. Ya bak kilimi çaldı. Kilimi çaldı. Vallahi kilimi çaldı. Tamam sen bittin. Arkadaşlar bu bitti arkadaşlar.
Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar bu bitti anka.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Tamam anladık abi. Geldim. Geldim Görkem. Görkem dört numara. Arkadaşlar otuz üç. Görkem lütfen ölme. Görkem lütfen ölme. Oo.
Adam öldürdüm ben.
Adamsın. otuz dört otuz dört öldün mü?
Reloading.
Adam atladı mı? Görmedim.
Great. You're about to win.
Oo, dokuz eleme.
The blue team is about to win.
Görkem sende. Ha, dört dokuz. Arkadaşlar on eleme yapacağım sizin için. Bir like gelsin. Bakın şimdi.
Ne? Aç.
Killing spree for the red team!
Açmayacağım.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi şimdi.
Telefonu bırak.
Oo, on eleme. on bir eleme yapacağım. Hadi be, on bir eleme yapıyordum. Görkem on bir eleme yapıyordum. Sen de kaç Görkem?
Yendiler arkadaşlar. on elime yaptım. Bakalım sende kaç kill var. Görkem yendiler. Evet.
Ben de de.
Ben de on. Ben kazandım. Birinci tur ben kazandım arkadaşlar. beş tur oynayacaktık. Ama üç tur oynayacaktık. Birinci turu ben kazandım.
Sen kaçsın?
Birinci turu ben kazandım. Ben on tane adam öldürdüm.
O sen misin?
Evet. on.
Senden daha çok fazla öldürmüşler.
Arkadaşlar on
Yok, bunlar kaç tane öldürdü?
yirmi iki on yedi. Gelmişler amına koyayım. Arkadaşlar yarıldık. Yarıldık. Yenildik ya.
Evet.
Şimdi arkadaşlar öbür turu geçiyor. Evet arkadaşlar geri geldik. Şimdi hadi bakalım. Birinci tur başlıyor. Ben kazandım şimdi birinci turu. Üç tur oynayacağız. Ben iki bin liraya alacağım. Sen görürsün şimdi. Hadi. Ben de girilmiyor. Lider ben olduğum için ben de girilmiyor. Lan on eleme mi? Ben de yirmi dokuz eleme. Pff, aman yirmi dokuz pas. Hadi gir artık ya. Gir artık. Sus. Aa, arkadaşlar ben de yirmi altı pasmış. Görkem de on bir pas.
Anlamış.
En çok ben fazlayım şu an burada. yirmi sekiz pas. Evet arkadaşlar hadi bakalım. G-Match, let's go. A K M, A K M, A K M. Adam ol A K M.
First point for the red team.
Ay abi.
Oy oy. Adam orada.
Oha, pompaları da tekte
Ya
Ben daha kaç elime ben dedim.
sıfır. Arkadaşlar ya güzel oynayamıyorum. Güzel oynayamıyorum. Güzel oynayamıyorum.
Bir elime oluyordu.
Hadi hadi hadi. Bir eleme.
Neydi öyle?
Bir elemem var sende. Sıfır arkadaşlar.
Çok güzel görünüyor.
Sıfır sıfır. Du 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 du.
Çok hoşuma gidiyor. Bak. Bir de karton tavanlara bak.
Du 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 du. Aba aba.
Bu kabak gibi yani.
Kapra. Bak şimdi şimdi. Arkadaşlar adam orada.
Yansıtmak, beyaz yansıtmayı yani
Ben ne dedim?
Ne?
bunları beyaz yansıt.
Şimdi öleceğim bak. Geliyorum yardıma.
Hele asıl tavanları. Olan çok güzel yerler var yani.
Şimdi öleceğim dur. Görkem bomba atıyorum, beni koru.
İki elim oluyordu. Kaç?
Ben de üç eleme. Oğlum bir bomba attım, hepsi alayı kaldı, öldü. Görkem bir daha bana koru, ben bir daha öldüreyim.
Hayır. Olmaz.
Aa, ha.
O bu elin oradaydı.
Or bu sefer ortadan gideceğim arkadaşlar. Bakalım adam gelecek mi?
Hmm.
Bakın şimdi ne yapacağım. Adam orada lan.
Var.
Burada mı?
Yapayım.
Burada. Şimdi bakın arkadaşlar.
İki.
Bomba orada olsaydı var ya adam bitiyordu.
Daha kaç?
Bende daha üç.
Ben üçe geçtim.
Aa, Görkem senin arkandayım şu an. Görkem beni koru, bomba atacağım. Arkadaşlar şu an adamlar orada. Ya dur arkadaş ya, bir dur ya. Bir dur ya. Uf.
Üçüm.
Oy, dört oluyordu.
Üçüm.
Hadi be üç.
Sen de
Ben de üç. Bakın şimdi ne yapacağım arkadaşlar. Kaydım. Bakın mer mermi bitecek, nasıl öleceğim.
In the lead.
Al işte. Al işte. Al işte.
bir araba.
Al işte. Hayır yanlış şey aldım. Hadi be öldürüyorduk öldürüyorduk. Allah kahretmesin. Biz bittik.
Killing spree for the red team.
Şimdi ne yapacağım bak. Öyle bir şey yapacağım ki. Yerden sarıldım lan. Adam orada. Bakın şimdi arkadaşlar. Oy, adam ne yaptı lan öyle? O bitti kankam.
Hoppala. Haydi lan sen de kaç Görkem, ben de beş.
Üç.
B. Bek. Hayır ya, bombanın var ya ben koyacağım. Oo. on altı otuz canlı.
Yok, görmemiştim.
Ben Görkem onun şeyini aldım, intikamını aldım. altı adam öldü.
Ben onu demiyorum.
Burada adam. yedi adam. Sen de üç. Değil mi?
Dört.
Ben.
The red is about to win.
Eyvah sonra arkadaşlar onlar da beş kişi kaldı hadi. Görkem sakın ölme bak. Ona göre. Zaten ölsen ne olacak ki, birinci turu ben kazandım. iki bin liraya alacağım lan.
Son bir gün. Son bir gün.
Killing spree for the red team. Half of the match is over, and the red in the lead.
Hayır ya. Kazanamadık. Görkem kazanamadık.
Abi atıyorum.
Arkadaşlar ikinci turunu ben kazandım be. Görkem dört.
Son bir gün.
Oo, ben ben yıldız oyuncu olmuşum be.
Son bir tane oynayacağız.
Evet. Arkadaşlar yıldız oyuncu.
Onunla da ben yenerim.
Arkadaşlar yıldız oyuncu olmuşum be. yedi tane adam öldürmüşüm.
Orada da ben de orada da mükemmel gol atarım.
Alayınızı vurdum. <laughs>
Aman gol atarım veriyor adamlara.
Arkadaşlar ikinci turu da ben kazandım. Şimdi üçüncü turu baş.
Sana.
Evet arkadaşlar üçüncü tur başlıyor.
Abi sıktım ben.
Oo, ve arkadaşlar bu ne? Bunu hiç kullanmadım biliyor musunuz? Aa, kullanmıştım.
Yo amına.
Point for the red team.
Görkem intikamını alacağım.
Sen nereye yürüyorsun?
Uy. Ne yaptı lan o? Ben şimdi onun intikamını almaz mıyım ha? Arkadaşlar ben alırım diyorsan alırım. Ben alırım diyorsan alırım.
Ay! Al da sen.
Bu muydu? Şimdi bakın arkadaşlar nasıl alacağım intikamını. Bakın şimdi. Orada değil mi? Aa, senmiş. Aa sen dörtmüşsün. Ya kardeş ya. Ben onun intikamını almazsam adam değilim. Bakın arkadaşlar şimdi. İntikam. Hayır kankam öldürme.
Allah. Bir adım öldürdüm. Sen de?
Hadi bomba patla. İşte bu be, patladı. Alayı git kesin.
Killing spree for the red.
Bir adam sende.
Yok.
Bende de bir adam.
Ya kardeş bırak be. Arkadaşlar iki turu da ben kazandım. Eğer Görkem birinci turu kazanırsa ama ben kazanmış oluyorum gibi.
İki adam. Üç adam.
İki adam.
Yok iki.
Ben de iki.
Yok adam çok kolay kayıyor.
Ben onun intikamını almazsam hadi bakalım siz.
Ben de de ondan aldım. Kim attı bombayı?
Ben değil. Ben daha
Allah!
onun intikamı.
Üç adam! Üç adam!
Herhalde bu turu Görkem kazanacak arkadaşlar. Adam lan saklanmış, ben boş boş geziyorum. Üç adam. Ben de kazanamazsın oğlum. Allah sis bomba sattı birisi. Bakayım. Ben bomba atacağım onlara. Hoppala dört adam.
Killing spree for the red team. The red team is in the lead.
Hayır ya, çok az bir şey kalmıştı, can aldım. Oğlum adamlar nasıl oynuyor bir bilsen. on bire yirmi bir.
Adamlar nerede?
Bizim adamlar oynamayı bilmiyor gerçekten. Sadece biz iyi oynuyoruz.
Adamlar yok.
Kaç adam var?
Dur bakalım. Sen dur. Dört adamın geliyor.
Ben de.
Allah! Gördüm ben.
Oo beş adam.
Bir,
Hadi be al. Oğlum adam ne yaptı lan öyle amına koyayım. Şimdi uzun sıkacağım. Bir parfüm ver hoş. O.
dörtüm.
Ya abi ya. Kim vuruyor benim leşlerim?
Beşim.
Lan biz seni öldürmeyeceğim adamları. Ya kankam ya yok mu yok? Yok mu? Şöyle. Ya abi ya ne yapıyorlar lan bunlar?
The red team is heading to a perfect win.
Lan dört kişi kaldı.
Hayır.
Killing spree
Baba.
Hoppala. Ben de kaç adam biliyor musun? Altı. Sen de? Ya bildik ya, yalan.
Bak bak. Ha.
Beşmiş yani. Ben altıydı.
Öldürmüştüm.
Arkadaşlar Görkem de beş adam, ben de altı adam.
Hayır ya. Mermimiz şişti.
Şimdi ne yapacağım bak nerede? Uy öldürdüm. Şuna bak. Ya be! Kim öldü? Sen mi öldün?
Ben. Ha? Sen kazandın.
Bakalım yedi. Aa ben kazandım. Ben kazandım. Arkadaşlar yedi adam öldürdüm, Görkem beş. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. iki bin liraya ben aldım.
Şimdi maç.
Ha.
Maç videosu şimdi.
Hayır. Görüşürüz arkadaşlar. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben kazandım. Hadi görüşürüz.
Hadi artık kendimiz oynayalım.
Görüşürüz. Görüş.